Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Şöyle elimde bakın, gördüğünüz gibi pembe tonlarında harika bir ipim var, bebek yünü. Şöyle içerisinden bakın böyle sedefli şeklinde böyle iplikler geçiyor. Ben bu ipimi çok beğeniyorum arkadaşlar. İhraç fazlası iplerden almıştım. Şöyle bir de iki buçuk milimlik bir tığım var. Modelim gerçekten çok güzel. Çok rahatlıkla yapabileceğiniz yeleklere, battaniyelere, atkılara, berelere yakışacak harika bir model arkadaşlar. Şöyle dilerseniz hemen örneğimize başlayalım. Şu şekilde halka oluşturup içerisinden ilmeğimi geçirip arkadaşlar bir sabitleme zinciri oluşturuyorum. Modelimizin başlangıç zincirlerini yaparken çok sıkı yapmayalım. Şöyle bakın, bolca zincirler çekiyoruz. Zincirlerimi çekerken kanalıma eğer abone değilseniz kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. Zil ibresini de aktif hale getirdiğinizde son yüklediğim videolardan ilk siz haberdar olursunuz. Beğeni ve yorumları da eksik etmezseniz beni gerçekten çok mutlu edersiniz. Desteklerinize çok çok ihtiyacım var arkadaşlar. Evet, şöyle birkaç tane daha çekelim zincirimizi. Şimdi tığ üstümü alıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirimin içerisine ikili bir trabzan yapıyorum. Tekrar tığ üstü aldım. Aynı yere yine ikili trabzan yaptım. Tekrar tığ üstü, aynı yere arkadaşlar üçüncü ikili trabzanımı yapıyorum. Tığ üstü aldım. Arada zincir yok. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine evet ikili trabzan. Tığ üstü, aynı yere yine ikili trabzan. Ve yine aynı yuvanın içerisinde üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Tekrar tığ üstü alıyorum. bir, iki, üçüncü zincirimin içerisine geldim. İlk trabzanım. Aynı yere ikinci trabzanım ve aynı yere hanımlar üçüncü trabzanımı oluşturdum. Bakın şöyle motifler yapıyoruz. Sıra sonuna kadar tamamlayıp hemen gelelim.
Evet hanımlar, şöyle bakın ben motiflerimi tamamladım. Hemen tığ üstümü alıyorum. bir, iki tane atlayıp yine üçüncünün içerisine şöyle ikili trabzan yapıp kenar trabzanımı oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip şöyle bakın modelimi çevirdim. Şimdi şöyle üç tane trabzan yapmıştık. Tığ üstümüzü alıyoruz. bir, iki, üç. iki ve üçün arasında arkadaşlar bakın şöyle giriş yapıyorum ve buraya bir, aynı yere iki ve aynı yere üç defa, pardon iki defa da çıktığım üç tane trabzan oluşturuyorum. Tığ üstümü aldım, arada zincir yok. Diğer motife geliyorum. iki ve üçüncü trabzanın arasından şöyle girip üçüncü trabzanın arkasına şöyle yine bir, iki ve üç. Tekrar tığ üstü, zincirim yok. Üçüncü trabzanın arkasından giriş yapıyorum. Ve buraya iki defa da çıktım. üç tane ikili trabzan oluşturuyorum. Evet. Tığ üstü. Yine şöyle bakın üçüncü trabzanımın arkasından giriş yaptım. Burayı şöyle yuva kendime belleyip bir, iki. Tekrar tığ üstü. bir, iki. Tekrar tığ üstü. bir, iki. üç tane ikili trabzan. Şöyle tamamlayıp hemen gelelim arkadaşlar. Evet, bakın şöyle sıra sonuna geldim. Şöyle bakın kabartmaları görüyorsunuzdur inşallah. Şimdi şöyle son motifi de yine beraber yapalım. Tekrar tığ üstü alıyorum. bir, iki, üçüncü motifin pardon trabzanın arkasına şöyle geçiş yapıyorum. Burada bir kendimce yuva oluşturup bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Tığ üstümü aldım. Şöyle kenar trabzanıma gelip buraya ikili bir trabzan oluşturdum. Tekrar bir, iki, üç tane zincir çekip bakın modelimi diğer kısma şöyle çevirdim. Burada ne yapıyoruz arkadaşlar? Tığ üstümüzü aldık bakın. Önden devam etmiyoruz. Şöyle aslında netleşse evet daha net göreceksiniz. Önden devam etmiyoruz. Bakın şöyle arkaya çeviriyoruz. Ve bir, iki, üçüncünün arkasından şöyle yine dolayıp tığımı bir, iki, üç tane ikili trabzan yaptım. Tekrar tığ üstü. Bakın hemen bir sonrakine geçiyorum. Üçüncünün arkasından yine doladım. Tekrar bir, iki ve üç. Modelim arkadaşlar büyüyünce gerçekten böyle kendini çok güzel bir şekilde gösteriyor. Harika oluyor. Çok da çabuk ilerleyen bir model. Şöyle ikinciyi yapıyorum ve üçüncü. Bakın. Şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Şöyle bakın çevirdik, yani şöyleydi. Arka kısmına çevirip bir, iki, üçüncü trabzanın bakın şöyle arkasından doladım tığımı. Şöyle bir. Hemen diğerine iki ve hemen aynı yere arkadaşlar üçüncü ikili trabzanımı yaptım. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlayalım ve hemen görüşelim. Evet hanımlar, bakın şöyle sıra sonuna kadar tamamladım. Tekrar üç zincir şöyle çevirelim. Bakın ön yüzüne aynı işlem. Bakın şöyle görüyorsunuz çapraz çapraz motiflerim oluştu. Yine bakın burada yine bir, iki, üçüncü trabzanın arkasından geçiş yapıyoruz. Arka yüzüne çevirdiğimizde de arkadaşlar bu tarafa gelirken bir, iki, üçüncü trabzanı şöyle bakın arkasından doluyoruz. Yani işlem aynı. Modelimin bakın şöyle solda olduğu için başlangıç zincirim ön yüzü bu şekilde, arka yüzü bu şekilde diye gözüküyor ama ben olsam şöyle arka yüzü daha güzel bana göre, ben buradan kullanırım. Şimdi ben biraz daha büyüteceğim modelimi. Hemen geleceğim daha güzel sizlere gösterebilmek adına. Evet arkadaşlar, bakın şöyle birkaç sıra daha modelimi büyüttüm. Bakın bu şekilde ve bu şekilde bakın şöyle kabartmaları var. Çapraz bir şekilde. Nasıl ışıktan yansıyor. Keşke yansımasa ve sizlere daha güzel gösterebilsem. Çok güzel bir model. Yeleklere, battaniyelere, atkılara, dilerseniz daha kalın iplerle berelere yakışacak harika bir model. Ben çok beğenerek anlattım. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yorumlar kısmına küçük bir kalp emoji koymayı unutmayın lütfen. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer hepinize ayrı ayrı çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Takipte kalın.